Arkadaşlar herkese merhabalar, Kripto Mask'a hoş geldiniz. Yeni ve güzel bir borsa inceleyeceğiz bugün sizlerle. Türkiye'de yine adını çokça duyacağınız borsalardan bir tanesi olacak BYDFi borsası. Şimdi kayıt olduğumuz zaman, referans linkiyle kayıt olduğumuz zaman güzel ödüller veriyor sizlere. Şöyle yeni kullanıcılar 8100 dolara kadar ödüller kazanabiliyorlar. Gelin hızlı bir şekilde bu ödülleri inceleyelim sizlerle. Sonrasında borsa hakkında konuşuyor olacağız. Şimdi arkadaşlar burada direkt olarak 20 USDT'ye kadar token almak için kayıt olun bölümü var. Burada direkt olarak kayıt olduğumuzda bu ödülü alabileceğiz. Hemen alına tıkladığımız zaman burada random sayılar çıkıyor ve hediye olarak mesela bana 18 cent verdi. Tamam diyorum burada, bunu aldıktan sonra diğer ödüllere bakmaya devam edeceğim. Burada size daha fazla ödülle çıkabilir bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, 20 USDT'ye kadar veriyor. Bununla birlikte 100 dolar veya daha fazla depozito yaparak yine 20 dolara kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Burada USDT yatırmanız gerekiyor borsa üzerine. Ticaret paketleri var. Burada 100 dolar veya daha fazla işlem hacmi yaparak 20 USDT'ye kadar token alabiliyorsunuz aynı şekilde. Bunlar daha sonrasında 100 doları yaptıktan sonra açılacak paketler. Ve ödülleriniz burada birikiyor. Bu biriken ödülleri geri çekilmek tuşuna tıklayarak çekebiliyorsunuz dostlar. Aynı şekilde burada bakın 8000 dolara kadar bonus alabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı oranlar var. Yukarıda sizlere kilitli olarak gösterdiğim oranlar burada. Net mevduat mesela 1000 dolar, işlem tutarı 2000 dolar. Net mevduat 5000 dolar, işlem tutarı 20.000 dolar gibi farklı kapasitelerde ödüller var. Bunları da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şurada dediğim gibi çok basit 2 tane 3 tane görevi tamamlayarak 20, 20, 20, 60 dolara kadar gelir elde edebiliyorsunuz BYDFi borsasından. Bunlar yeni ödüller. Bunun yanında günlük faydalar var. Burada şöyle görüyorsunuz, farklı görevler var. Günlük görevler. Mesela günlük mevduatta 100 dolar yatırmada sizlere, spot ticarette 100 dolar işlem yaptığınızda sizlere yine farklı oranlarda ödüller veriliyor arkadaşlar. Bunları da buradan tamamlayabilirsiniz. Sınırlı ödüller var burada. X'ten, Discord'dan, Telegram'dan katılarak yine ödül kazanabiliyorsunuz. Yani aslında çok güzel ödüller var burada. Yine şurada etkinlikler var. Bu etkinlikleri de inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Farklı ödüller ve etkinlikler var. Burada da yine Maniac takvimi var. Farklı kampanyalar var. Şurada şimdi katılına tıklayarak yine burada arkadaşlar işlem ücretleri, finansman ücretleri yine düşüyor. Farklı faydalar sizlere sağlıyor BYDFi borsası. Bunun yanında borsa hakkında sizlere biraz bilgiler verelim. Genel olarak kayıt ödülleri ile alakalı konuştuk. Borsa ile alakalı gözümüze çarpan ne gibi bilgiler var onları sizlere anlatayım. Dostlar 2020 yılından beri aslında hizmet veren bir borsa, yani yeni açılmış bir borsa değil, güvenli bir borsa olduğunu sizlere söyleyebilirim. Aynı şekilde CoinGecko'da ilk 10 kripto borsası bölümünde yer almış bir borsa marka itibarıyla o noktada da bizler için gayet güzel bilgiler veriyor. 200x'e kadar kaldıraç açabiliyorsunuz. 200'den fazla türev işlem çifti var. 7/24 müşteri hizmetleri desteği var borsa üzerinde. Yine yeni kullanıcı ödülleri var. Sizlere zaten az önce göstermiştim. 8100 dolara kadar buradan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla birlikte kaldıraçlardan bahsetmiştim. Hedge modu var, izole kapsamlı modu var. Bütün yani standart işlemlerin ve ileri düzey borsa işlemlerinin hepsini yapabileceğiniz bir borsa. Bununla birlikte yine aslında yeni kayıt olan kullanıcılara çok güzel ödüller verdiği için de kullanılabilir. Daha sonrasında borsayı severseniz kullanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi borsanın platform kısmı ile ilgilenelim isterseniz biraz da. Borsada ne gibi işlemler yapabiliyoruz? Şimdi şurada bizim kendi mail adresimiz var. Burada ben de az önce sizlerle beraber yeni açtım. KYC doğrulama bölümü var arkadaşlar. Buradan KYC doğrulamanızı yapabiliyorsunuz. Güvenlik merkezi üzerinden mobil doğrulama, KYC doğrulamaları yapabiliyorsunuz. Yine genel bakış bölümünden, para çekme bölümünden de farklı işlemler yapılabiliyor. Kendi kısmımız zaten bu kadar. Daha sonrasında cüzdan kısmında zaten şurada görüyorsunuz farklı hesaplar var. Spot hesabınıza yatırım çekim işlemlerini buradan hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela yatırmaya tıkladığımız zaman spot tarafında işte USDT seçiyorsunuz, A seçiyorsunuz, adres veriyor. Buraya yatırım yapabiliyorsunuz. Zaten standart bilgiler bunlarda.
Yatırım işlemleri, çekim işlemleri, transfer işlemleri tamamen şu cüzdan bölümünden oluyor. Arayüz zaten kullanışlı. Piyasalara tıkladığımız zaman burada genel bilgiler aslında bizlere veriliyor. Ne kadar artış, ne kadar azalış olmuş genel markette diye buradan inceleyebiliyorsunuz. Ben şu an videoyu çektiğim zaman mesela Bitcoin 97.800 civarlarında. Buradan favorilerinizi alabiliyorsunuz. Takip etmek istediklerinizi daha hızlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Aynı şekilde. Spot bölümünde tek tıkla buradan direkt market sell, market buy yapabiliyorsunuz. Elinizdeki token'ı mesela Bitcoin'inizi USDT'ye çeviriyorsunuz. Direkt tık diye çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da gelişmiş tarafta kendiniz fiyat belirleyerek Bitcoin'i kaç paradan almak istiyorsanız o kısımlardan satın alımınızı yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Emir girebiliyorsunuz buraya. Basit bir şekilde gayet. Bitcoin'in fiyat kısmını şurada dakikalara, saatlere dökebiliriz. Her zaman yaptığımız gibi bu şekilde bir sistem söz konusu. Şimdi türev bölümü var. Burada USDT-M en çok kullanılan kısım. Aslında kaldıraç işlemler olarak da düşünebiliriz. USDT-M'de mesela Bitcoin'e kaldıraç işlem açılması tarafında yine bu kısımlardan kullanılabilir. Bunlarla alakalı da yine detaylı bir şekilde gelip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Türev kısımları, kaldıraç kısımları nasıl seçilir, nasıl ilerlenir? Bunlarla alakalı da yine gelip buradan hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Şimdi vadeli işlem hesabını baştan açmanızı istiyor borsa sizden. Direkt custom sizin hesabınızda vadeli işlem bulunmayabiliyor dostlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Vadeli işlem hesabını şimdi aç diyerek buradan tıklayarak açabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada yine bakın çapraz ve izole marjin bölümleri var. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz ve kaldıracınızın X'ini videonun başında da bahsettiğim gibi 200x'e kadar çıkartabiliyorsunuz burada. Bu kısım da sizler için önemli. Buradan işlemleri yapabilirsiniz ama hayır ben sadece spot işlem yapacağım derseniz spot kısmı zaten sizin için yeterli olacaktır. Türev kısımlarında böyle USDTM, CoinM, kaldıraçlı tokenlar, demo ticaret gibi bölümler var. Mesela demo ticarette de test edebilirsiniz borsanın çalışma mekaniklerini yine aynı şekilde oradan test ederek kendinize göre bir strateji belirleyebilirsiniz. Strateji ticareti Trading Bot. Trading Bot bölümünde API'ler var. Bakın arkadaşlar, farklı botlara girebiliyorsunuz buradan. Ücretsiz bu İşlemleri kopyalayabiliyorsunuz. Bunlar direkt olarak borsanın kendi sizlere sunduğu olanaklardan bir tanesi. Mesela ADA USDT aylık olarak %86, yıllık olarak çok özür diliyorum, Return of Investment %86 vermiş. Güzel bir oran bakın arkadaşlar. Yani şu anda bizim ülkemizdeki vadeli mevduat oranları bile bu kadar yüksek vermiyor. Gayet güzel oranlar var burada. ADA var, XRP var. Bunlardan bir tanesini seçip girebiliyorsunuz. Yine farklı opsiyonlar var ama en çok kazandıranları buraya birinci sıraya koymuşlar. Buradan dediğim gibi sizler de katılabiliyorsunuz. O kısmı da sizlere söyleyebilirim. Strateji ticareti ortaklık programı bölümü var. Eğer bir YouTube kanalınız varsa ortaklık programı tarafından da katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak yani borsanın detayları bunlar. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir borsa ve çok güzel kayıt ödülleri de veriyor sizlere. Kayıt ödüllerini de değerlendirebilirsiniz. Bütün kısımlarını göstermeye çalıştım sizlere. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.